Yavaş yavaş yavaş. Tamam tamam. Sar sar sar. Sar sar sar. Sar.
Kaldı.
Kaldı. Hayır. Ah.
Çok güzel.
<laughs> Oh. Çok iyi. Güzel balık. Hoppa. Harika.
Bu iyi kaba bu. Bu olmuş olmuş.
Olmuş bu olmuş.
Kaldır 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 kaldır.
Kaçırma. Kaçırma.
Maşallah.
Var ya oltayı aldı, balığı aldı ya. <laughs>
Ali al diyor, kendisi tutmuş.
Hayır bir de elimden oltayı kaptı, bir olta. <laughs> Helal olsun.
Bu işler böyle Ahmet abi. Eş olmak kolay değil.
Vallahi. Ali, Ali Taban'ın tuttuğu ilk balık. <laughs> Getir. Getir. Aa balık geliyor.
Gel. Çek çek çek.
Aha. Çek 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 çek.
Kaldır kaldır kaldır.
Süper. <laughs> Dur dur dur. Biraz daha çek bence. Biraz daha sar. Evet. Abi balığı takip edemiyorum şu an. <laughs> İnşallah. Bu sanki daha iyi değil mi?
Evet.
Bu epey artık çupraya doğru gelmiş. Kabalidaki herhalde değil mi? Güzel balık.
Evet.
Oo, yüzdürerek. Bayağı kabalidaki abi.
Al bunu yengemler çeksin.
Günaydın Ali Taban. Gelemez zannettin değil mi?
Yo yo ge geleceğini tahmin ettim ya.
Ya.
Geçiriyoruz, sırtından çıkarıyoruz.
Sırttan. Ha. Bunlar uyar herhalde burada değil mi?
Bir uyar uyar.
Şu da tamam.
Çok güzel. Evet.
Bir tane yeterli. Ha gelme diyor. <laughs> O istemiyor. Günaydın Ali Taban.
Günaydın Ahmet abi.
<laughs> Bak gel dedin geldik.
Geldik.
Görüyorsun değil mi? Gelemez zannettin değil mi?
Yo yo ge geleceğini tahmin ettim ya.
Ya. Ya bak ekip halinde geldik bak.
Evet, ekip halinde geldik.
Evet.
İnşallah bir şeyler alacağız.
İnşallah hadi bakalım.
İnşallah.
Başlıyoruz. Ali Taban'ın bir şeyine bakalım mı?
Evet. Takımıma bakalım.
Tekli sanırım değil mi?
Bir gram kurşun.
Kaç? Bir gram mı?
Bir gram.
Hadi be.
Ee, üç sıfır iğne. Yengeç.
Oo, o kadar.
Evet. Bu kadar.
Hadi bakalım hayırlısı olsun.
Daha atalım geldik.
Evet. Takımlar bunlar. İlk atışı da yapıyoruz. Yengecimiz de bağlayacak şimdi.
Yengeç.
Sadece yengeç mi, başka atıyor musun?
Yok, sadece yengeç. Biz başka bir şey yapmayız.
Yengeç sadece. Hadi ya.
<laughs>
Vay. Gel bakalım. Ha yengeçler de şey ama.
Tırnak.
Tırnak yengeç.
Evet, yengeçimizi buradan geçiriyoruz, sırtından çıkarıyoruz.
Aa. Sırttan.
Bitti.
Ha tamamdır. Bu kadar.
Aynen.
Artık gerisi nasip.
Gerisi kısmet.
Kısmet. E, çok ileride atmıyorsun o zaman öyle mi?
Yok, bir gram. Attığı kadar.
Ha gittiği kadar gidecek.
İnşallah.
Ha. Dur aşkım. Ha. Evet. Oo yine
Bu kadar.
ha, yine de bir şey gitti canım.
Evet.
E, hadi hayırlısı bakalım.
Atıyoruz. Boşluk bırakıyoruz, bekliyoruz.
Tamam.
Bunlar uyar herhalde burada değil mi?
Uyar. Bakayım.
Tam buranın gibi düşünüyorum ama spin de biliyorum.
Bir. Uyar uyar. Çok güzel.
Şu da tamam.
Evet.
Ama diğeri biraz büyük ama onu ben.
Mis. Yok yok gerek yok ona.
Öyle mi?
E zaten bir, iki, üç.
Ha şeyde var mı? Tamam.
Tamam ben getirdim. üç, üç lira da var.
Ha makine de var, tamam. Getir bak şimdi. Epey var yalnız bak. Görüyor musun?
Evet.
Boydan boya dolu şey.
Evet.
Sahil. Evet. Bak şimdi. Evet, evet, şimdi. Şunu yaparken şuradan geçirmeyi unutursun. Tüm şeyi bağlarsın. Ondan sonra bir bakarsın boşta kalır. Onun için şuna dikkat etmen gerekiyor. Bak şöyle baktığın zaman şöyle tutması lazım bunu. Şurası yani şöyle. Bazen alttan geçirirler. Tutmaz onu. Şimdi bakalım.
Ahmet abi ben yaparım bırak. Takım mı yapıyor?
Yok yok bunun. Ha?
Takım mı yapıyor?
Takım değil ya. Yok.
Ha. Sen şimdi şey yap. Ben kurşunla ben bağlı.
Şeyi bağlıyorum da. Hah. Makineyi. Yani bizim misina biraz kalın.
Ha. Benimki sıfır yirmi.
O kötü değil mi? Kalın biraz.
Ona üç gram takalım o zaman.
Öyle mi?
Hmm, gitmez.
Hadi ya. Epeyce kalın ya.
Baksana benim, benimkine bak.
İp vardı bunda incecik. O ip de zırt pırt kopmaya başladı. Dedim elimde bu vardı, bunu sardım. Öyle kaldı işte.
Abi sıfır otuz.
Sanki vardır.
Abi tek tekne için olur da.
Tekne için
Hmm.
Yani. Kaç?
Bir tane yeterli. Evet. Çay, kahve her şey var herhalde değil mi? Oo maşallah.
Çay, kahve, bisküvit.
Oo Ali Taban hizmette sınır yok burada ya.
Yok.
Vallahi süper.
Yok burada her şey var. Ablamız sağ olsun her şeyi <laughs> temin ediyor.
Evet ablamız her şeyi getirmiş. Çok güzel. Maşallah bereketli olsun. Çekebilir miyiz? <laughs> Balığı gördük geldik. Biz de şurada atıyoruz da. Kabalidaki herhalde değil mi? Güzel balık.
Tamam bir dakika ya.
Ha aynen. Bereketli olsun.
Sağ ol, sağ ol.
İlk çeken siz oldunuz herhalde.
Herhalde.
<laughs> İyi hadi bakalım.
Sağ ol.
Ali.
Yok yok.
Boşta mıydı? Tüh.
Gelmedi mi? <laughs> Ha gelme diyor. <laughs> O istemiyor. Bazıları istemez, onun için diyorum ya.
Sol değil mi? Tersine gelir mi?
Ay, kaçırmayalım.
Gel gel kaçır. Kaçırsan bir şey olmaz.
Ne olur.
Gel gel gel.
Kaç.
Yok, hayır, yok, yok.
Git git. Ya önemli değil o kadar.
Gel ya. <laughs> Bir şey olmaz, ne olacak?
Yok, yok, hayır, hayır, hayır.
Ha, o güzel, fena değil. Oo, yüzdürerek.
Oo.
Bayağı
<laughs>
Al bunu yengemler çeksin.
kabalidaki abi. İyi, güzelmiş ama kaba tam.
Karşıyaka'da daha çok vardır abi ya.
Öyle mi?
Oo.
Neyse burada öğreniyoruz artık. Orada atarız biz.
Bu yabancı.
Karşıyaka'da oturuyoruz değil mi?
Tabii tabii Karşıyaka'dayız.
Daha fazla olur. Şu an, şu an yani.
Ha, alıyorlar arada canım.
Arada, arada.
Aynen.
Ne kadar çok atarsan olacak.
Güzel. Kabalidaki geldi arkadaşlar.
Havada gidiyor.
Az önce ben dedim bir küçük küçük tık tık yaptı. O demek ki çupra mı?
Yürüyor zaten ya.
Öyle mi? Ha yürüyor.
Yürüyor.
Ha.
Yürü diye yürüyor veriyor.
Tamam. İyi hadi bereketli olsun. Güzel, iyi. Bir tane <laughs> balık gördük. İyi oldu. Ali, Ali Taban'ın tuttuğu ilk balık. <laughs> Getir. Getir.
Büyük büyük şeyi büyük. <laughs>
Ya Ali, Ali bu kadar büyüyor balık.
üç sıfır iğneye.
Bu kadar büyüyor. Yapacak bir şey yok. Hakikaten iğne balıktan büyük abi. Dur. Dur. Sen hissettin mi bu balığı? Ha?
Hissettim.
Vay be.
Çok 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 zevkliydi.
<laughs> Çok iyi, hadi bakalım. Baya baya geçmişti yine ya, değil mi?
Evet. Koca yengeçi yemiş ya.
Hakikaten ya, küçücük balık. Ha. At. Hop. Yaşar o ama ya.
Yapar yapar.
Yaşar. Balık mı geliyor? Aa, balık geliyor.
Gel. Ha, çek çek çek.
Aha. Çek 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 çek.
Kaldır kaldır kaldır.
Süper. <laughs> Dur dur dur. Biraz daha çek bence. Biraz daha sar. Evet. Abi balığı takip edemiyorum şu an. <laughs> Şuraya getirsene şöyle bak. Dur güneşi güneşi arkaya alalım da.
Ayfer abla yakaladı.
Maşallah. Bu sanki daha iyi değil mi?
Evet.
Bu epey artık çupraya doğru gelmiş. Tam konuşurken geldi yalnız ha. <laughs> Gelmiyor derken. Çok iyi.
Hadi yakın mı? Yakın değil mi?
Evet, yakında.
Yakın da vuruyor ya.
Oo, bu güzel. Evet. Haydi bereketli olsun.
Yavaş bak, yavaş yavaş.
Vallahi sen de.
<laughs> Çek çek çek. Evet. Balığı aa, gördük gördük. Pardon. Yavaş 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 yavaş. Tamam tamam. Sar sar sar. Sar sar sar. Sar.
Kaldı.
Kaldı. Hayır. Ah.
Çok güzel.
<laughs> Oh. Çok iyi. Güzel balık. Hoppa. Harika. Yalnız boyları e, iyileşmeye başladı.
İyileşmeye başladı.
Evet evet, güzel oldu.
Maşallah Ayfer ablama.
Vallahi Ali balık tutamadı demesinler artık.
Ben tutmadım ki, Ayfer abla tuttu.
Olsun.
Çeken o. Ben sadece tasmaladım.
Nasıl? Çekiş nasıl? İyi, zevkli değil mi? Bir de bunu düşünsene, çupra irisini geldiğini.
Bu iyi kaba bu.
Bu iyi, bu bayağı iyi.
Ha.
Harbi şey balık.
Bu olmuş olmuş.
Olmuş, bu olmuş. Hadi bak. Tamam, yavaş yavaş yavaş.
Çok güzel. Kaldır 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 kaldır.
Kaçırma. Kaçırma.
Maşallah.
Var ya, oltayı aldı, balığı aldı ya. <laughs>
Ali al diyor, kendisi tutmuş.
Hayır, bir de elimden oltayı kaptı, bir olta. <laughs> Helal olsun.
Bu işler böyle Ahmet abi. Eş olmak kolay değil.
Vallahi. Ama bunu gerçekten kendi tuttu yalnız. Helal olsun.
Çupra ha.
Olayı çözdün.
Vallahi çupra.
Vallahi güzel, harika. Oo, al yanak baksana değil mi? Sen hissettin herhalde, geldin, niye kaptın benim oltayı?
Çupra olmuş o.
<laughs> Ali ne dedim, buradan gelir balık dedim, geldi oltamı aldı, yakaladı.
Yok şeyi.
Ya.
Aç dediğim böyle yapacağım, değil mi?
Aha. Hop.
Hey be, iyi bari. Hadi boş dönmemiş olduk.
Olmuş bu. Zaten boş dönmeyeceğim.
Süper.
Var yengeç. Var yem.
O güzel balık.
Oo güzel de oldu.
Vallahi oturmuş, o kaçmaz zaten.
Hı.
Hah.
Bakalım güzel. Aha bıraktı.
Aa.
Bıraktı.
Tüh. Değil mi?
Bıraktı.
Geliyor.